Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi paritelere, kurlara da bakalım. Dolar endeksi ile başlayacağım her zaman olduğu gibi. Bakın burada veri zayıf bir hafta içerisindeyiz ve dolar endeksinde şu üçgen içerisinde bir sıkışma süreci takip ediyoruz. Burada takip edeceğimiz ilk destek bölgemiz yüz on bir yetmiş altı yüz on bir elli yedi. Yukarıda da takip edeceğimiz direnç bölgemiz yüz on üç altmış bir yüz on üç otuz üç. Şu yatay bandın kırılımıyla yönümüzü tayin edeceğiz. Fakat bakın burada şu son dibin altında yeni dipler görmeye başladık. Dolayısıyla buradan gelen şu an bu tepkinin yukarıdaki direnç bölgesine kadar ulaşması beklenmez. Dolayısıyla burada düşen tepeler, düşen dipler şeklinde devam edecek miyiz? Bunu da yakından takip etmemiz gerekecek. Buradan bir euro dolar paritesine geçelim. Euro dolar paritesinde de aslında benzer bir sıkışma süreci takip ediyoruz. Burada da gene bir üçgen formasyonu oluşmakta. Şu yatay bant içerisinde. Tabi bakın şu son yükselişte yukarıdaki sıfır doksan sekiz kırk sekiz sıfır doksan sekiz direncinin üstüne atmış durumda. Bunun üstünde kalıcı olduğu takdirde yukarıda birlere doğru hareketin devam etmesi beklenir. Euro dolar paritesinde birin üstünde kalıcılık sağlandığı takdirde bakın şu uzun zamandır takip ettiğimiz düşüş trendinin de üstüne atmış olacağız. Dolayısıyla bu pozitif bir görüntü olacaktır. Aşağıda da önemli gördüğüm destek bölgemiz sıfır doksan altı yetmiş sıfır doksan altı yirmi dört bölgesi. Aslında şu bantta kalacak mıyız yoksa birin üstüne atacak mıyız? Bunu takip ediyor olacağız Euro dolar paritesinde. Burada gün içinde şu son yükselişin bakın destek bulduğu alan gene önemli bir destek bölgemiz sıfır doksan yedi otuz bir sıfır doksan yedi bölgesi. Gene burada gelen şu son tepenin bir önceki tepeden yüksek olması buradan gelecek satışların şu dibe ulaşmadan tekrar bir dönüş yapmasını bekleriz. Şu aralığı takip ediyor olacağız gün içinde. Buradan sterlin dolara geçelim. Sterlin dolarda da yukarıda bir on beş on iki bir on dört direnç bölgemiz var. Bakın bir önceki tepe bu bölgede oluştu. Şu an buradan bir satış alıyoruz. Aşağıda da takip edeceğimiz bir on iki otuz beş bir on bir otuz aralığı. Bu bölgenin kırılımına göre de sterlin dolarda hareketler hızlanacaktır. Şimdi buradan dolar Türk lirasına geçelim. Gerçi söylenecek çok fazla bir şey yok. Bakın şurada bir kanal içinde hareket ediyoruz. Bu kanalın orta bandı geçmişte şu bölgede direnç olarak çalıştı. Daha sonra bu bölgeyi kırdığında bakın uzunca bir süre destek yaptı. Şimdi de kanalın üst bandını denedik ve tekrar yatayda bir hareket takip ediyoruz. Ya aslında çok fazla söylenecek bir şey yok.
Hükümet tarafından baskılanmaya devam ediyor. Serbest piyasada arz talep dengesine göre oluşan fiyatlar olmadığı için de teknik açıdan söylenecek çok fazla bir şey yok. Yukarıdaki bu kanal direnci de şu an için on sekiz altmış sekizden geçiyor. on sekiz altmış üstüne bırakmamaya çalışıyorlar dolar Türk lirasını. Buradan Euro Türk lirasına bakalım. Euro Türk lirasında da uzun zamandır bakın şu direnç bölgemiz aktif. on sekiz altmış üç on sekiz kırk yedi bölgesi. Aşağıda da destek olarak on yedi doksan beş on yedi seksen iki ilk destek bölgemiz. Burada da yukarıda on sekiz altmış üstüne bırakmamaya çalışıyorlar. Sterlin Türk lirasına gelirsek, Sterlin Türk lirasında da yukarıda yirmi bir kırk iki yirmi bir yirmi üç direnç bölgemiz var. Aşağıda takip edeceğimiz destek bölgemizde yirmi kırk dört yirmi yirmi sekiz aralığından geçmekte. Şu yatay bandın kırılımına göre sterlin Türk lirası da yönünü belirleyecektir. Yani aşağıda yirmi yirmi sekiz kırılmadığı sürece yukarıda yirmi bir kırk ikinin üstünde hareketleri göreceğimizi tahmin ediyorum. Evet, kurlar ve paritelerden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.